Ve merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben size bunu göstermek için şey yaptım. Burası artık bir dükkan ama ayrı bir dükkan. Şuradaki pastaları neyle yaptığımı göstereceğim. Şunları söyleyemem. Bu çilekle vanilya gibi bir şeyin oluşumuyla oldu. Bu zaten elmalı tutu, elmayla şeker değildi, pardon. Elmayla bunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunu da hatırlamıyorum. Bunu mango ve sugar'dan yaptım. Yani bunları her şekilde elde edebiliyorsunuz. Bunu böğürtlenle sugar'la yaptım, yani şekerle. Bunu çilek şekerle. Bunu bonibon şekerle. Bu arada ben bunu da iki çilek şekerle <laughs> elde ettim. Ha pardon, bunu vallahi hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama kendim yaptım. Ve videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada ben güzelsem yorumlara like atın. Ay, yorumlara like atın diyorum. Yorumlara yazın. Benim adım ne? Arkadaşlar yorumlara benim ve benim adımı yazın. Bu arada benimkisini de yazın. Bakın ben de YouTube videosu çekiyorum. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar.